Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Bunu hiç oynamamıştım arkadaşlar. Hem de bu hem şarkılı güzel bir oyun. Bakın. Böyle arkadaşlar, öbür videolarımda hiç ses gelmediği için üzgünüm. Şimdi artık daha sesli konuşacağım. Hiçbir şey basmadım orada arkadaşlar. Bu oyunu hiç oynamadığım için bilmiyorum. Siz oynadıysanız yorumlara yazın.
Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim.
Sanırım yani bu da silah oyunu gibi bir şey arkadaşlar.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Neyse, kapat burayı.
Keşkelerle dolu baharın demindeyim.
Nasıl kapat ha? Ne?
Bilinmez yolların özleminde tam
Niye? Arkadaşlar hiç anlamadım. Anladım desem yalan olacak.
vedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim.
Evet arkadaşlar.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Oha. Arkadaşlar adamlar yapmış. Şuradan.
Keşkelerle dolu son baharın demindeyim.
Silah elime alsam nasıl oluyor?
Bilinmez yolların
Bu arada arkadaşlar Kubon için bu videoya
Ya şimdilerde gözlerimde yaşattığım bir kalem var. Kadere ağlayan bir de beyaz kağıt.
ya yorum çok gelsin arkadaşlar.
Yaşanılan bu yaşlılıkta gizli dramatik ağıt ve kelimelerse yargılanan hüzünlü bir sanık. Karanlık ortasında yattım.
Öl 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 öl. Hayır ya, öldürdü beni.
Sonu aydınlık menzilinde mutluluk doğdu.
Arkadaşlar neyse.
Sözde arını da mısır vardı, kör bir gözde kayboldu.
Kubon videosu gelecek arkadaşlar.
Lakin o gözyaşla doldu.
Çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim.
Öyle halkın efendisi. Artı yetmiş al köylü al anını, kaybol yıkıl karşımdan lan.
Jor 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 Allah gel. Arkadaşlar hiç P U B G oynamadığım için.
Ömrümün yakın sokaklarında bulduğumdur şimdi her kelam. Bu sefer dönüşü aldığımdır bir kılıç.
Kill alacak.
Bin kılıç yetmez yenmeye.
Allah bomba.
Para değmez ihaneti germeye.
Allah. Adamlarda nükleer bomba var bildiğiniz arkadaşlar.
Mezara kimse lakin emanettir
Çok iyiler. Neyse ki yeniyoruz şu an.
vedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim.
Ölecekler arkadaşlar.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Aa, bomba attım. Allah. Ne atamadık ya.
Keşkelerle
Arkadaşlar adamlar güçlü mü değil mi yorumlara yazın.
baharın demindeyim.
Arkadaşlar.
Bilinmez yolların özleminde tam önü
Oğlum daha atamadan adamlar şey yapıyorlar ya.
vedayla süslenmiş bir yarının dünü.
Neyse. Bekleyin ben buradan geleceğim.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Arkadaşlar çok kötü yalnız.
Keşkelerle dolu
Öl öl. Ya bu adam nasıl yeniyor ya bunlar?
bilinmez yolların
Güçlüler arkadaşlar.
Şarkılara buldum kendimi.
Arkadaşlar bu video uzun olabilir mi?
Bekçi, elvedalar, hatıralar yolda kar.
Çünkü at at at.
En köşelerinde
Niye atmıyor lan? At hadi.
son hedefte.
Zor hedefse seçtiğim çalışmak gerekir en nihayetinde.
Nasıl atıyoruz ki? Arkadaşlar.
Şey özveriydi, gözleriydi kendimden geçirten.
Arkadaşlar atılmıyor bomba.
Sel olursa boğulup giderim ben de. Boş ver, ikimizin olsun her bir saniye.
Mavi takım kazandı.
Gerek yok ki başka kimseye.
Yes! Kazandık.
Dinleyen sevgim aksine çoğalır her günümde.
Ama bende kılıç var lan. Keserim size.
Uzun yollar var önümde. Duygularım senin yönünde. Ezgilerle bağdaşır tüm bu halim.
Tabii ki de arkadaşlar benim hiç kilim yok.
Bitti gitti sağ salim. Yarın çıkar mı belli değil. Kaderin yönündeyim, hayatımın en zor rolündeyim. Ama unutma, bu bir oyun değil.
Arkadaşlar bu oylama mıydı? Ben bilmiyordum ki.
Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim.
Oh tamam. Biz niye pembeyiz hocam?
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Hadi neyse. Buradan gelecekler kesin.
Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim.
Ben dalıyorum ama arkadaşlar hiç dalmıyor.
Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim. Vedayla süslenmiş yarının düğünündeyim.
Ya bunlar bizimkiler pardon. <laughs>
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Bak. Bu, bu silahı hiç sevmedim.
Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim.
Bu silahla çok vuruyorum ben.
Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Buradan. Allah burada savaş olup bitiyor. Arkadaşlar ne oldu, buraya vurunca bir şey oluyor mu? Yok. Arkadaşlar yani adamlar saçma sapan bir şeyler yapmışlar ama güzel birazcık hadi. Arkadaşlar kimse yok ki. Birisi gelse de öldürsem. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Öldürdü bayrak. Bizim bayrak yok. Kazanacaklar. Pi. Vatan haini. Vatan haini gelmiş. Bayrak. Ama bayrak yok ki. He. Bayrak yok mal. Hadi. Öleceksin lan. Seni öldüreceğiz burada. Beyler sanırım mermi yok lan.
Vedayla
Sıkmıyor.
kim bilir belki doğmamış melekler
Oğlum sen beni delirttin. Allah Allah Allah.
keşkelerle
Allah mermi
baharın demindeyim.
Lan.
Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Ha. Beyler ben kaleyi koruyayım.
Vedayla süslenmiş bir yarının
Hadi. Savaş yarıyor burada.
kim bilir belki doğmamış melekler
Tıkı tıkı. Gıdı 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 gıdı. Bayrağı kimse alamaz diyeceğim sonra bayrak yok arkadaşlar neden?
keşkelerle baharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Neyse. Şu anda yeniyorlar. Nedense kaybediyoruz.
Yaptığım bir kalem var.
Ağlayan bir de beyaz kağıt.
Hayır gelmişler.
Kelimelerle yargılanan karanlık ortasında yazdığım iki kelimem kabus oldu.
Oğlum adamlar ölmüyor ki. Şimdi işinizi bitireceğim sizin. Öldü.
Köylü halkın efendisi.
Öldü.
Altı yetmiş altı iki bin altı altı köylü al ananı kaybol yıkıl karşımdan lan.
Öldürdüler bizimkiler. Arkadaşlar
Ömrümün yakın sokaklarında bulduğumdur şimdi her kelam.
böyle mi kıracak?
Sefer dönüşü aldığımdır bir yetmez cesareti yenmeye, para değmez ihaneti yermeye.
Arkadaşlar ben hala da tam anlayamadım. Çünkü aa, oynamıyor. Çok kötü.
Lakin emanettir beden gölgem.
Vedayla
Arkadaşımı öldürürdün. Oo, seni geberteceğim.
yarının dünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler
Aa, kaçar. Aa, öldürdü beni. Aa, öldürsene, ne yapıyorsun sen? Ya ben mi gidip öldüreyim?
keşkelerle dolu sonbaharın demin.
Dur bir dakika.
Bilinmez yolların özleminde tam
Tamam lan, hep onlar mı gelecek? Biz gidelim.
vedayla süslenmiş bir yarının dünün.
Ama onların kilerini bulabilirsem.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolünde.
Arkadaşlar şu anda nereye gidip nereden geldiğimi bile hiç bilmiyorum.
Keşkelerle baharın demindeyim.
Sor, sormayın.
Bilinmez yolların özleminde tam önünde.
Şarkılara vurdum kendimi, durgun sularda durgun bekçi.
Oh yeah. Fight at this kendim.
Elvedalar hatıralar yol yapar.
Ha.
Kalbimin düşlerinde çiçekler kaybolur, yolu bulursa son hedefte.
Ha, ben Fatih Sultan Mehmet.
Zor hedefse seçtiğim çalışmak gerekir en nihayetinde.
Oğlum biz buradan nereye gideceğiz? Sanırım alt ray yolunda gideceğiz. Anladın benim o.
Olursa
Oğlum burada çok büyük savaş olup veriliyor. Aa, bayrağımız almış.
saniye başlık kimseye dinmeyen sevgim çoğalır her günümde.
Bayrağımız almış. Allah. Bayrak. Bayrak gitti. Bayrak gitme.
Var önümde, duygularım senin yönünde.
Bayrak gitme. Bayrak gitme.
Ezgilerle bağlı tüm bu halim.
Bayrağımız gidiyor beyler.
Bugün de bitti sağ salim. Yarın çıkar mı belli değil.
Arkadaşıma yardım et.
Kaderin yönündeyim, hayatımın en zor rolündeyim.
Gerekirken arkadaşıma.
Ama unutma, bu bir oyun değil.
Bakalım.
Elvedayla süslenmiş bir yarının dünündeyim.
Oğlum çok büyük savaş olup veriyor burada.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolünde.
Öl lan. Hain. Beyler aramızda bir hain var. Her şeyi hocaya söylüyor.
Baharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önünde.
Öldürürüm ben onu.
Vedayla süslenmiş bir yarının dünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolünde.
Ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Baharın
Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla videoyu kestim. Sonra fark edince ben de açtım hemen.
Oğlum niye biz bomba atamıyoruz ya? Aa, bomba attık. Fıçıyor. Çok güzel lan.
Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim. Kim bilir belki melekler rolündeyim.
Neyse boş yere harcamayalım.
Keşkelerle
Aa, buraya bomba bıraktım.
baharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Hediye. Hadi.
Vedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim.
Neyse. Devam.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Hayır, bombam bitti.
Keşkelerle dolu baharın
Bu ne oldu? Neyse. Evet arkadaşlar, bir daha ölürsem video biter.
Yaşanılan bu yaşlılıkta gizli dramatik ağıt ve kelimelerse yargılanan.
Ölmemeye çalışacağım. Video bitmesin arkadaşlar ya.
Yazdığım iki kelime kabus oldu.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.